Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Elisi sen ne diyorsun? Sen niye girmiyorsun? Utandın mı? Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar. <laughs>
Oğlum bir şeyler söylesene.
Aklıma
Arkadaşlar dinlesin hadi seni.
Söyle bakayım bir şey söyle.
Hiç biliyor.
bir şey, bir şeyler aklıma gelmiyor ki.
Niye gelmiyor?
İşte.
Başka zaman çatır çatır konuşuyorsun değil mi?
Hı hı.
Hmm.
Şarkılar söyle.
Aynen. Çok Hulusi'nin arkadaşlar bu arada çok güzel sesi var. Hulusi bir şarkı söyle oğlum.
Ne?
Hadi söyle.
Hadi lan ne olur.
Hı hı.
Ne olur lan.
Baba aklıma,
Hadi ne olur.
Hadi ya.
aklıma şarkı da geliyor.
Hadi.
Bahçe duvarından söyleyeyim mi sen?
Hı.
Söyle bakayım.
Hı.
Hadi.
Hadi.
Hı hı.
Bahçe duvarında var.
Ama bu arkadaşlar bu arada Hulusi İstiklal Marşı'nı ezberledi.
Hı hı.
İstiklal Marşı'nı ezberledi bu arada Hulusi.
Hı hı. Hadi söyle.
Değil mi? Hadi söyle oğlum İstiklal Marşı'nı oku bakayım.
Hadi.
Hadi. <laughs> Utanma. Bak küserim.
Hadi.
Haydi Hulusi.
Söyle.
Hadi.
Söyle hadi oğlum.
Ay, en başını söyleyemiyorum.
Korkma.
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 Haydi bakalım.
Sen de.
Düzgün söyle ama.
Hadi söyle, söyle biliyorsun.
Korkma.
Hadi.
Sen de.
Öyle demiyordun ki ama.
Hmm.
Korkma, sönmez bu şafaklarda.
Korkma. Sen de.
<laughs> Hadi,
<laughs>
<laughs>
hadi oğlum hadi.
Elini çek.
Korkma, sönmez bu
Hadi.
Sönmez uşaklar yüzden al sancak.
şafaklarda.
Sen neden yıldızın üstünde tutan en sanacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
Hızlı bağır.
O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olan şehrin en hazlı hilal.
Hmm.
Kafanın ırkına bir gün demiştir yüceler. Sana dökü, sana döküle anlatsan hele hakkıdır.
<laughs>
Hakkı bana milletimin istiklal.
Aferin oğluma.
Bir de için ben, ben ezelden beridir hey yaşadım, hey yaşarım.
Sen devam et ondan sonra. Sen sen devam et.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş selle gibiyim, ben de mi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garibin afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var?
Biraz bağır.
Medeniyet dediği tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bayasızca.
Bir tane like atmışsınız ama.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından der.
Aferin benim kızıma.
Sekizinci kıtasına kadar bile sekiz.
Aferin. Hep biliyorsun değil mi? Ama kimse gelmiyor kızım. İki tane izleyenimiz var.
Hı. yirmi dokuzdu düşmüş.
Evet. <laughs> yirmi dokuzu düşmüş.
Üf.
<laughs> Daha bir, bir kişi beğenmiş bizi.
O da çıkmış.
Ee, o da mı çıkmış?
Helal.
Bin tane erkek ve ise çok güzel olurdu.
Ee, kimse beğenmiyor değil mi oğlum bize?
Hı hı.
Evet. Ben Eren diyor. <laughs> Kuzenin. Beğenen de kuzeninmiş.
Hı.
<laughs> Maşallah. Allah razı olsun. Serkan Karakaş.
O kim? Bunlar kim?
İkisi işte.
Evet.
Değil mi?
İki tane like atmış. Kim atmış?
Hı hı.
Bilmiyoruz.
Dört kişi girdi.
Başka ne? Ama Hulusi güzel şarkı söylüyor değil mi?
Hey ya hadi söylesene ya.
Hadi Hulusi.
Herkes duysun bak seni.
Hadi Hulusi.
Hadi hadi.
Hadi Hulusi.
Bahçe duvarında açtım.
Heh.
Bahçe duvarında açtım. Sarmaşık güllere dolaştım.
<laughs>
Sarmaşık güllere dolaştım.
Öptüm, öptüm sevdim.
Sana sevdim. Sana
Helalleştim.
Bilmiyor, unuttun mu?
helalleşti.
Öptüm
Sevdim.
Evet, gelen arkadaşlar Hulusi şarkı söylüyor.
sevdim. İçtim.
Yanıyorum, yanıyorum.
Yanıyorum.
Başka şarkı biliyor musun oğlum? Niye bilmiyorsun la?
Annemin ismi Hatice.
O kadar.
Hadi. Hadi söyle onu.
Hadi la. <laughs>
Hadi söyle bak, hadi hadi bak.
<laughs>
Annemin ismi Hatice.
Aynen Hulusi unutmuş.
Ne bileyim.
<laughs>
Hadi.
Unutmadım.
Hadi Lucy ya.
Unutmuşsun.
Oo.
Unutmadım.
Ama söyle o zaman.
Annemin ismi Hatice diyordun ya, ne
Neyi?
Hadi annenin ismi Hatice.
desene.
Annemin ismi Hatice, Netice değil Hatice.
<laughs>
<laughs> Ben sensin.
Hatice.
Hadi bahçe duva.
Varında açtım.
Hı.
Bahçe duvarında açtım. Sarmaşık güllere dolaştım. Sarmaşık güllere dolaştım.
Öptüm sevdim.
Sevdim, sevdim.
Helalleştim.
Öpleştim.
Öptüm sevdim.
Sevdim.
Helalleştim.
Öptüleştim. Sen
Lan Hulusi çok sert söylüyorsun, çok güzel söylüyorsun ya. Hayran kaldım. Bağır Hulusi diyor bak.
ne diyor?
Bağır diyor. Hiç bağırmıyor ki, sesin çıkmıyor ki.
Yeni Annemin ismi Hatice, Netice değil Hatice. Ben de... <laughs>
Evet Hulusi başka?
Hadi hani diyordun ya bir yerde.
Hmm, ne? Ne?
Ne diyordun?
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorum.
Neydi?
Elik dalı gevrek.
Erik Dalı'nı söyle bakayım.
Erik dalı gevrektir.
Elik dalı gevrek.
Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya. Gelmez. Haydi basmaya. Gelmez.
Ellerim.
Peygamber yazsın. Diller, diller oynasın. Diller, diller oynasın.
Bu kadar mı? Başka bilmiyor mu şarkısı? Niye?
İşte.
Hmm, unutmuş bir sürü şarkı söylüyordu.
Söyle bakayım. Allah hep unutmuş lan.
He.
Ne söylüyordum bir de?
Ne söylüyordu?
Hadi söyle bak ya. Bak tamam şey işte. <laughs> İşte çıkıyorlar baksana altı kişi çıkıyor.
Vallahi ya bizi hiç kimse seyretmiyor ya.
İç beğen çıkmış.
He.
Ne?
He ya yine Allah üç kişi boyamış büyük başarı.
Oo yedi. Yedi kişi girmiş.
Üç üç altı.
<laughs> Heh, heh, Kıvıttır Hulusi. Kıvıttır oğlum.
Kıvırt.
<laughs>
Bu el tarafını sallattırsan like atmazlar.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Ha, aman, aman Hulusi.
on iki kişi girmiş.
Aferin. Ha, sen oynadıkça giriyor bak.
Hadi.
<laughs> Sen oynadıkça giriyor bak.
Dört, dört beğen gelmiş.
Ama yandan. Yandan. Kalk da oyna oğlum. Ha, oh. Aman. Yandan.
Dört, dört.
Hadi bakalım. Ha.
Dü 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 dü.
Bahçe
Var.
duvarından açtım. Bahçe duvarından açtım. Sarmaşık güllere dolaştım. Sarmaşık güllere dolandım. Evet Hulusi.
Ne?
Hadi.
Ne diyor?
Ya baba dört kişi baksana beş.
Hadi. Hadi kızım. Hadi oğlum.
Hı.
<laughs> Gördün mü? Ey ey. Ey ey.
Sekiz kişi.
Annemin ismi Hatice.
Hatice
Hatice
O, o şarkı
neticeli.
değil.
nereden çıktı ki?
Videolarda görüyorum.
Kim kim yazıyor?
He. He. Yabancı bir tane yazıyor. Vanessa Onuz diyor. Lan Hulusi şarkını söyle diyor.
Hadi söyle.
Ramazan Ramazan amcan mı? He, Ramazan amcan.
Hadi, hadi söyle.
Başladıma. Bunu açtım. Başladıma. Bunu açtım. Sarmaşık güllere dolaştım.
Oldu mu Ramazan amca da?
Sarmaşık Ramazan amca oldu mu?
<laughs> Ramazan. <laughs>
Hmm. Hmm.
Şimdi herkese hayırlı akşamlar dileyin, kapatalım. Yeter ya, yeter.
Hmm. Hmm.
Yeter ya. Yetmez mi?
Hmm.
Çok mu seviyorsun?
Hı hı. yirmi dakika.
Baba altı dört on eder. altı dört on.
Dur kızım.
Baba.
Hulusi üç üç daha kaç eder?
Üç üç mü?
He.
Üç
Hı. Hı.
iki kaç edi?
altı.
Altı. Altı edi.
İki kere iki.
Dört.
Vay. Üç kere iki.
Üç, iki, altı mı?
Altı.
Baba niye söylüyorsan ya?
<laughs> Ola beni ele.
Hem matematiğin çalışsın azıcık.
He, beni ele veriyor kızım.
Bir, bir, iki.
İki iki.
İki, iki, dört.
Dört dört.
Dört, dört, sekiz.
Sekiz sekiz.
Sekiz, sekiz, on altı.
On altı on altı.
Bilmiyorum mu?
Niye?
On üç.
On üç mü?
Hı.
Ha bildi o an. Sekiz sekiz on üç helal olsun.
Sekiz, sekiz mi?
He.
Kim yazmış?
Aha. Ha dondurma geldi Ramazan amcandan sana.
Hı, bana don, bana dondurma mı alacak?
Gördün mü? Evet, sana dondurma alacağım Ramazan.
İyi an. Ana, ne yemiş?
Sana dondurma yaptı bak Ramazan amcam orada.
O ne? O ne ya?
Hı.
<laughs>
O ne baba ya?
Şimdi, şimdi dükkana gidiyorsun, dondurmanı alıyorsun Ramazan amcandan, tamam mı?
Aa, ben gidemiyorum, soğuk.
Git de al oğlum işte.
Hadi git.
Baba bu ne?
Beni değil.
<laughs> Afiyet olsun diyor bak.
Ne?
Teşekkür ettim Ramazan amca de.
Teşekkür ettim Ramazan amca.
Fatma'ya yok mu de? Fatma ablama de.
Fatma ablama yok mu?
Fatma ablamı da bekliyorum de.
Fatma ablamı da bekliyor.
Pamuk eller cebe de.
Kime?
Ramazan amca. <laughs> Niye lan?
Mm-mm.
Ya baba hızlıca koyun konuşuyor.
Oo, dört. Dört beğen iyi.
Yine yine de dur. Dındırı dındırı dındırı.
Dım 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 dım. Baba. Dört.
Oynayasın var.
Oynayasın var.
He.
Allah Allah.
Ne yazmış?
Hepinize gönderdim lan diyor. E bir tane anca bana yeterdi.
Anca, anca babamı yeter.
Aynen öyle. Biz ne yapacağız?
Biz ne yapacağız?
He, aynen ne oldu ki?
Hayret bir şey ya.
O, on tane like at, atsaydılar iyi olurdu.
He lan.
Para kazanırım.
<laughs>
Beş.
Abu. Aha. Aha gördü oğlum. Oyna. Hah.
Aa, iki.
<laughs> İki oldu al.
Dört oldu. Ha? <laughs> Nasıl öyle değil?
Ee,
Biraz.
Ya.
Ne diyor? Efekt. Efekt.
ee, el sallıyor. E sen de ona el salla.
El. Dört beğen. Dokuz kişi izlemiş. İyi dokuz.
E, Ramazan amcan çıktı herhalde.
Evet, bay bay de gitti değil mi?
Aynen.
Hı hı.
Hmm.
Yirmi, yirmi bir dakika olsun çıkak.
Ne geliyor ya? Baba.
Kim diyor?
Evet sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar.
Hı hı.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Baba hadi.
Görüşürüz. Kapatalım, yeter oğlum.
Hı hı.
Yeter.
Hı hı.
Yeter ya.
Baba.
Bak kaç kişi izliyor bizi zaten. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hı hı.
Hadi. Hadi görüşürüz.
Kapatalım hadi.
Tamam.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz. Hayırlı akşamlar.
Görüşürüz. Aa, dört.
Hadi görüşürüz.